Merhaba arkadaşlar, ben Halil İbrahim Gül. Bugünkü videomuzun konusu Fenerbahçe Fantoken ve Napoli Fan Token'i değerlendireceğim. Bu iki fan tokeni de çok yakından size inceleyeceğim ve hangisinin daha, nasıl diyeyim yani hani daha avantajlı olduğunu aktarmaya çalışacağım. Hep birlikte ekranlarımıza geçerek iki fan token arasındaki farkları, dezavantajları hep birlikte sizlere aktaracağım. Ve bu, e, bu bilgi e, mutlak fan token yatırımcısına fayda sağlayacak. Şimdi ekranlarımda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, e, Napoli Fan Token'in C H Z ağında, blockchain ağında toplamda ne kadar fan token var, işte ne kadar borsalarda var, bunların grafiğini görüyorsunuz. Şuradan da Fan Market'e girdiğimizde Napoli'yi şöyle gelecek olursak Napoli, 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 Napoli nereye gitti? Napoli buralarda bir yerdeydi. Napoli yirminci sırada iki nokta yetmiş beş dolar bandında dolaşmakta. Şimdi görmüş olduğunuz gibi toplamda on milyon fan token'in olduğunu maksimumda, dolaşımda da bir nokta üç yüz elli bin olduğu söylenmekte. Burada her şey şeffaf bir vaziyette güncellenmiş gözükmekte. Sonra C H Z ağını da kontrol ettiğimizde de bu sayılar doğru. Şu an şu görmüş olduğunuz adreste Paribu'nun işte fan token adresi. Nasıl bizim kendi fan token adresimiz var biri bize yollarken, aynısı bu adreste. Şu an ekranda görmüş olduğunuz şu adreste Paribu fan token adresi. Bu adrese hangi takıma atarsan at, Paribu'nun kendi havuzuna düşecek. Bu bilgiyi de paylaşmış olayım sizlerle. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Napoli, evet Napoli diyoruz. Napoli'den devam edecek olursak Napoli ligde güzel başarılar yakalamış. Puan durumu güzel. Bir arkasındaki rakibiyle Milan'la arasındaki puanı neredeyse on puana çıkarmış yani. Ortalama dokuz puanda. Milan fan token'de var. Şimdi bu çekişme ligde devam ediyor ve Napoli başarılı transferler yaparak ligde çok güzel bir oyun oynuyor. Ve şöyle bir şey var. Napoli fan token e, Şampiyonlar Ligi'nde de e, bulunduğu grupta birinci bitirdi ve güzel bir şekilde Şampiyonlar Ligi'ne de devam ediyor. Burada bunları aktarırken sizlere şu an Dünya Kupası var ve herkesin gözü Dünya Kupası'ndaki fan tokenlere çevrilmişken benim kendi düşüncem, herkes orayla ilgilenirken bu ilgisini azaltmış olan normal fan tokenlerde benim kendi şahsi görüşüm yükselişler yapabilir ve sizi dikkatinizi oradan buraya çekebilirler. Böyle şeyler olma ihtimali yüksek. Şimdi Napoli fan token'i incelediğimizde Paribu adresinde sekiz yüz otuz sekiz bin adet, yani bir milyon bile dahi yok. Bu fan token geçen ay bütün fan tokenler bir milyon adet yani hani arzı arttırırken Napoli fan token hiç arzını arttırmadan bu şekilde devam ediyor. Bu şekilde bu arzla, yani şu an dolaşımdaki arzla devam ederse çok farklı noktalara gelebilir başarısıyla birlikte. Şimdi Fenerbahçe'ye gelecek. Fenerbahçe fan tokenle ilgili şu an Aralık ayında elli milyon adet dolaşımda olacağını ben kendim söylemiştim zaten. Şu an Paribu'da incelediğimde Fenerbahçe fan token'in şu an ne kadar arzının olduğu dolaşımda onu gösteren grafiği kaldırmışlar. Bu grafik nerede var en son? Benim en sonki videomda var zaten. Ben burada anlatıyorum. Şöyle.
İlgili ben hani çok aşağı düşeceğini söyledim ama şimdi e, niye düşmedi diye ısrar edenler var. Şimdi fan, e, fan
Şimdi şu grafikte şöyle, zaten bu videoyu dikkatli incelerseniz e, bu videoda tam şöyle Aralık iki bin yirmi ikiye geldiğinde şu çizgide, şu çizginin karşısında şu videom denk geliyor. Keşke şu videoyu kesseymişim. elli milyon adet dolaşımda olacağını söylüyor. Paribu'nun kendi adresinde vardı. Şu an Fenerbahçe ile ilgili baktığımda o grafiklere bir daha ulaşamıyorum. Yani burada durması lazımdı. Basıyorum, normal ekrana atıyor. Kaldırmışlar. Çünkü niye? İnsanlar onu görür görmez yani elli milyon adet dolaşım. elli milyon. Napoli'nin toplam arzının beş katı. Ve Napoli'nin dolaşımdaki sayısının elli katı Fenerbahçe var. Zaten Fenerbahçe her ayın on altısında kilitleri açtığında e, şirket tarafından, ben kendi şahsi görüşüm, şirket tarafından satış baskısı olmasın diye bulunduğu fiyatlardan satanların malını on altısına topluyorlar. on altısında Fenerbahçe'ye şöyle girip baktığınızda şunu görebilirsiniz. Şöyle. Fenerbahçe on altısına girdiğinizde burada yirmi bin, on bin, yirmi bin, on bin alış koyuyorlar. Satış baskısı yapıp da işte fiyat aşağılara gelmesin diye. Malı topluyorlar. Büyük ihtimal topladıkları için bu sene şampiyon olacakları için buradan aldıklarını ortalama seksen ile yüz T L arasından geri vatandaşa satacaklar. Ve yıl sonunda çok kötü yerlere gelecek yani. Hani o kadar dolaşımdaki arzla elli milyonu geçecek zaten Haziran ayı gibi. Ona da nereden varıyoruz? Kendi anlattıkları ne diyor? Haziran'da ortalama altmış beş yetmiş milyon adet Fenerbahçe Fantoken şampiyonluğunu ilan ettiği tarihte piyasada olacak. Burada bu grafikten görüyoruz. Görüyorsunuz. Bu grafiği kaldırmışlar. Çünkü niye? Yatırımcı ürktü. Çok sayıda fan token var dolaşımdaki arzı. Ondan dolayı Fenerbahçe'yi bekleyenler var biliyorum. Ben kendim de Fenerbahçe her ay on altısında satıyorum. Hiç bekletmiyorum. Satıyorum, geçiyorum. Hiç uğraşmıyorum. Ona kafa yormak istemiyorum. Kitle almıştım. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi Fenerbahçe'nin Dolaşımda ne kadar olduğunu F B yazalım. Buraya güncelleme yapmadılar. Buradaki güncelleme ilk günkü arzın çıktığı gibi. Şöyle. Buradaki sayı yanıltıcı. Çünkü her ay kitleler açılıyor ve satılıyor. Ortalama şu an kırk milyon yazması lazım ama totalde diyor bu kadar diyor. Buradaki sayılar doğru değil. Bu sayıların güncellenmesi gerekiyor. Zaten or-, burada şey yazması lazım. yüz doksan yedi milyon yazması lazım. Çünkü Fenerbahçe'nin ilk çıktığında lansmanında anlatırken ne? Ha, bak şu kadar. yüz doksan milyon. Bunun burada yazması lazım. Bu sayının. Şurada da kırk milyon yazması lazım. Yani ne kadar dolaşımda olduğunu herkes şeffaf bir vaziyette görse buna yatırım yapacak arkadaş ona göre karar verir. Ben şimdi bu, buradaki sayıların doğru olmadığını ve Fenerbahçe ile ilgili ayrıntılı bilgiyi de artık siteden kaldırdıkları için Fenerbahçe ile ilgili kendi şahsi görüşüm. Ben şu an bura güncellenene kadar Fenerbahçe'den biraz uzak dururum yani. He, yükselecek mi? Fenerbahçe Fantoken yükselecek. Ama şimdi şöyle bir şey var. Bu bir gidecek, bir x yaptı diyelim. Ama Napoli burada bu sayıyla, bu başarıyla Şampiyonlar Ligi'nde ilerlemesiyle Fenerbahçe bir giderken bu on gitmesi gerekiyor. Yani ben bir yatırımcı olarak ben Fenerbahçe'ye kullanacağım hakkı Napoli'den taraf kullanarak, çünkü neden Napoli diye sorabilirsiniz. Napoli bir nokta üç yüz elli bin adet dolaşımda var. Kitli'de sekiz nokta altı yüz otuz yedi bin adet var. Ama Fenerbahçe'ye geldiğimizde burada ben bu grafikte anlattığımda bu Fenerbahçe'nin ve e, Paribu'nun kendi anlatmış olduğu grafiksel yani. yirmi beş yılda iki yüz elli mil-, iki yüz milyona gidecek gözüken bu grafikte hızlı bir şekilde iki bin yirmi iki yılında elli bine gidiyor. Bak elli, elli milyona gidiyor. Ondan dolayı ne yapıyoruz? Biz yatırım yapmadan önce kırk kez düşünüyoruz. Bir kere karar veriyoruz. Sonuçta herkesin parası değerlidir. Bu parayı kaybetmememiz gerekiyor ve bu parayı kazan, yani arttırmamız gerekiyor. Çünkü niye? Bulunduğumuz ülkede şu an enflasyon var. Hem T L yatırıyorsunuz. T L değer kaybettikçe ürün aldığınız ürün de çıkmadığı takdirde siz zarar etmiş oluyorsunuz sabit kalsa da. Bunun için yatırım yapmadan önce kırk kere düşünün. Bu sene başarılı giden takımlar kim var? Fenerbahçe ligde başarıyı elde etti. İyi gidiyor. Napoli de iyi gidiyor. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde yok ama U E F A'da var. Ama ben buradaki arz ve Dolaşımdaki arza takılarak ben hakkımı kendim Napoli'nin daha başarı göstereceğine inanıyorum. Bu benim kendi şahsi düşüncem. Gidin Napoli alın demiyorum, gidin Fenerbahçe'de alın demiyorum. Ben sadece gördüklerimi ve ben neler düşünüyorum, aklıma neler geliyor, neler yaşanabilir bunları anlatmaya çalışıyorum. Ne dedim? Videomun ortasında şundan da bahsettim. Herkesin dikkatini şamp- e, Dünya Kupası'na çekecekler. Dünya Kupası'ndaki olan fan tokenlere çekecekler. Herkes dikkatini bu fan tokenlerden çıkarttığında yüzde yüzlük yükselişler gelecek. yüzde yüzlük yükselişlere hazır olun. Hep birlikte bu şamp- e, Dünya Kupası maçlarını izlerken fan tokenlerde hareketleri hep birlikte göreceğiz. Bu benim kendi şahsi düşüncem. Hiçbir türlü yatırım tavsiyesi değildir. Beni buraya kadar dinleyen, izleyen herkese teşekkür ederim. Size grafiksel olarak e, arzları, dolaşımları blockchain ağında da gösterdim. Buraya kadar dinleyen, izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.